Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Kıymetli izleyiciler, yeni bir konuyla karşınızdayız. Konumuz beden mahremiyeti. Ayetimiz: Ey Ademoğulları, size mahrem yerlerinizi örtecek giysi, süsleneceğiniz elbise yarattık. Takva elbisesi, işte o daha hayırlıdır. Bunlar Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki düşünüp öğüt alırlar. Misver bin Mahreme anlatıyor. Bir gün ağır bir taş taşırken üzerimde ince bir peştemal vardı. Taş kucağımdayken peştemalim çözüldü ve onu yerine götürene kadar kucağımdan bırakmadım. Bunu gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dön de elbiseni al, sakın çıplak gezmeyin buyurdu. Kıymetli izleyiciler, bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sohbet etmekteydi. Can dostları mutlaka her kelimesini içlerine sindirmek, sonra da ailelerine, komşularına, arkadaşlarına özenle aktarmak için can kulağıyla onu dinliyorlardı. Muaviye bin Hayde de o gün peygamberin yanında olanlardan birisiydi. O da işittiklerini oğlu Hakim'e anlatmayı severdi. Daha sonra torunu Behz de dedesinin hatıralarını bize nakleden zincirin bir halkası olmuştu. Sevgili Peygamberimizin soruları cevapsız bırakmadığını bilen Muaviye aklına takılanı ona sormaya karar verdi. Ey Allah'ın Resulü dedi. Örtülmesi gereken yerlerimizi kimin yanında örtelim? Avret mahalli denilen mahrem bölgelerin örtülmesi gerektiğini daha önce İslam peygamberinden duymuştu çünkü. Ama bu örtünmenin sınırı ne idi? Hazreti Peygamber şöyle cevapladı. Hanımından ve cariyenden başka herkese karşı örtülmesi gereken yerlerini ört. Yabancı kadına karşı örtünmek gerektiğini anlayan Muaviye sormaya devam etti. Peki bir erkek başka bir erkeğin yanında nerelerini örtmeli? Gücün yettiğince avret yerlerini kimseye göstermemeye çalış buyurdu Peygamberimiz. O halde bedenin cinsiyet farkı gözetmeksizin herkesten gizlenmesi gereken özel bir kısmı vardı. Muaviye, kişi tek başına olunca ne kadar örtünmesi gerekir diye sordu bu sefer. Bunun üzerine Hazreti Peygamber örtünmenin mantığını kavramasına yardım etmek istercesine ona şu cevabı verdi. Kendisinden haya edilip utanılmaya en layık olan Allah'tır.
Kıymetli izleyiciler, beden mahremiyeti kadın ya da erkek, çocuk ya da yaşlı fark etmeksizin her insanın fiziksel müdahalelerden, şiddetten, gözetlenmekten ve rıza dışında görüntülenmekten korunma hakkıdır. İnsan bedeninin sahibi değil, emanetçisidir. Bu nedenle bedeninde dilediği gibi tasarrufta bulunma hakkına sahip değildir. Zira bedenini nerede yıprattığından ahirette sorguya çekilecektir. İnsanın bedeniyle ilgili öncelikli görevlerinden birisi öz saygısına yakışır biçimde onu örtmek, kem gözden ve kem sözden muhafaza etmek, özeline sahip çıkmaktır. Çocuğa bedeninin değerli, kendisine özel ve dokunulmaz olduğu okul öncesinden başlayarak öğretilmelidir. Allah'a emanet olunuz.